Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
İşte sonunda bitti. Ceren, babamın aldığı maketi yaptım baksana.
Hmm. Çok güzel olmuş Arda.
Ama daha bakmadım ki.
Aa, Arda, asıl şuna bak. Kule suyun üzerinde duruyor.
Suyun üstünde mi?
Hı hı. Bak. Bu kule çok güzel.
Benim kulem de suyun üstünde durur.
Durur mu acaba? <laughs> Tamam. Havuzumuz doldu.
Musluğu kapatır mısın Ceren?
Tamam.
Pekala, şimdi beni dikkatle izle. Yeni icadım olan su üstünde duran kuleyi sana göstereceğim.
Bu senin icadın değil ama.
En azından havuzun içinde suda durabilen kuleyi ben icat ettim.
Suya koy da görelim.
Aa, kulem battı.
<laughs> Çünkü sadece gemiler suyun üstünde durabilir.
Peki o kule nasıl duruyor?
İstersen bir daha dene kardeşim.
Ceren, Arda, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Babamın aldığı kuleyi yaptım ama suyun üstünde durmuyor anne.
<laughs> Senin kulen de suyun altında çok güzel duruyor.
Olmuyor işte, olmuyor, olmuyor. Peki ama anne, kitaptaki kule nasıl duruyor?
Hangi kuleymiş o? Demek Kız Kulesi'nden bahsediyorsunuz.
Kız kulesi mi?
<laughs> Bu kuleyi görmek ister misiniz?
Görebilir miyiz?
Hadi hazırlanın bakalım. Küçük bir geziye çıkıyoruz.
Annemle vapurdayız. Vup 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 vup. Şimdi burada sonra oradayız. Vup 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 vup. Vapur bizi götür kuleye. Biz bayılırız şarkı söylemeye. Annemle vapurdayız. Vup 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 vup. Şimdi burada sonra oradayız. Vup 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 vup. Annemle vapurdayız. Vup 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 vup. Şimdi burada sonra oradayız. Vup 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 vup. Vapur bizi götür kuleye. Biz bayılırız şarkı söylemeye. Vapur bizi götür kuleye. Biz bayılırız şarkı söylemeye. Biz bayılırız şarkı söylemeye. Vup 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 vup.
Anneciğim, Kız Kulesi'ne yaklaştık mı?
Çok az kaldı canım.
Ceren, şu kuşlara bak.
Onların adı Martı Ardacığım.
Bize bir şey söylemeye çalışıyorlar galiba. Keşke martıca bilseydik. Vik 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 vik.
Acaba karınları mı aç? Onlarla simidinizi paylaşmak ister misiniz?
Aa, gördünüz mü? Simidimi havada yakaladı.
Benimkini de yakaladı. Yaşasın.
Arda, şuraya bak.
Çok güzel. Gerçekten de suyun üstünde duruyor.
Hayır çocuklar. Aslında suyun üstünde durmuyor.
İyi ama suyun üstünde durduğunu görüyorum. Acaba yanlış mı görüyorum?
Benim kulem neden böyle durmuyor?
Çünkü Kız Kulesi'nin altında küçük bir adacık var Ardacığım.
E, iyi ama ben adayı görmüyorum ki.
Çünkü ada kulenin tam altında canım.
Denizin altında bir adacık. Etrafında dans eder minik balıkçık.
Denizin altında bir adacık, etrafında dans eder minik balıkçık. Eğer bu adayı sevdiysen hadi ortaya çık. Eğer bu adayı sevdiysen hadi ortaya çık. Eğer bu adayı sevdiysen hadi ortaya çık. Denizin altında bir adacık, etrafında dans eder minik balıkçık. Denizin altında bir adacık, etrafında dans eder minik balıkçık. Eğer bu adayı sevdiysen hadi ortaya çık. Eğer bu adayı sevdiysen hadi ortaya çık. Eğer bu adayı sevdiysen hadi ortaya çık.
Aa! <laughs> Ne güzel bir balık.
Ben bu kuleyi çok sevdim anneciğim.
E, e peki Kız Kulesi'ni neden yapmışlar anneciğim?
Burası aynı zamanda bir deniz feneriymiş canım. Bu boğazdan gelip geçen gemilere geceleri yol gösterirmiş.
Aa, ne güzel.
Buldum.
Ne buldun kardeşim?
Eve gidince görürsünüz. Burada bekleyin. İşte buldum.
Bu mu yani bulduğun şey?
Saksıyı bulmadım kardeşim. Kulemi suyun üstünde nasıl durduracağımı buldum.
Saksıyla. Nasıl olacakmış o?
Aferin sana Arda. Bu ne kadar güzel bir fikir. Mucit oğlum benim.
Hmm. Bir şey eksik.
Eksik mi? Kulem tas tamam bir kere.
Anneciğim, küçük bir aynan var mı? Kulemiz gelip geçen gemilere yol göstermeli değil mi?
Benim akıllı kızım. Hemen buldun eksiği.
Herkese merhaba.
Babacığım. Biliyor musun baba? Kız Kulesi'ni görmeye gittik.
Denizin ortasında duruyordu. Kocamandı.
Sonra annem küçük bir adanın üzerinde durduğunu söyledi.
Martılar, balıklar. Harika bir gün geçirdik.
<laughs> Demek öyle. Peki bu nedir?
Bu da bizim kulemiz.
Hmm, çok güzel olmuş. Bence bunu da fotoğraf albümüne koymalıyız. Ne dersiniz?
Evet.
Pekala. Herkes hazır mı?
Hazırız.
Gülümseyin.
Biz ikimiz kulemizi yaptığımız gün çok eğlenmiştik arkadaşlar.
Ve bir sonraki maceramızda
Buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.